Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Abdi abimizle keklik açılışına geldik. Bugünkü meramız o kadar zor değil. Yamaç yok. Meraya giriş yaptık. Bakalım bakalım bugün nasibimizde keklik vurmak, uçurmak, ateş edebilmek var mı?
Evet.
Köpeğimiz Ateş'ten Paşa bize eşlik ediyor. Karşıda İbrahim abi.
Atalay abi var.
Atalay abim var Ankara'dan.
Yusuf abi var yukarıda.
Yukarıda Mesut abimiz var. Bakalım arazimize giriş yaptık. Abdi abi diyor ki burası benim kümesim. <laughs> Bu kümes bana ait diyor. Bakalım bakalım bu Abdi abinin kümesinde kuş var mı yok mu? Hadi bakalım.
Tavşan fırladı evet ha.
He?
Tavşan fırladı da.
Tavşan fırla diye bak.
Boş değildi abi.
Haydi bakalım arkadaşlar. Bize rastgele bakalım.
Ama bismillah demedim doğru. Dediler niye farklı geldi ha? Vay anasını be.
Evet. Milli parklara denk geldik. Adamlar bizim gözetlemiş.
Demek ki bir şey olsa başına şaplatacaklar değil mi?
Abi Abdi abi aslında doğru olanı yapıyorlar be.
Doğru onu yapıyor da adam ama dün adamlar 10 tane adam var, onları yakalamamış daha.
Abi kaçak avcı mıydı? Bakın adamlar belki belgeleri vardı o.
Belge vardı kaçak adam kota da yokmuş.
He. Evet. Hadi ateş, hadi ateş. Ya ne yaptı senin Abdi abi yani kümesinde tavuklar yok ya.
Başkan <laughs> lazım acele etme ya.
<laughs>
İnşallah senin, inşallah senin mahcup ederim inşallah. Sen dikkatli ol başkan bak.
Ne?
Sen var ya parmadı mı?
Adamı parladım ben. Lan.
İlla ki ya Allah nasip ederse. Abi çamuru bu mıyım ya?
Zaten keklik de çamurda gezmez değil mi?
Ben seni daha yukarıdan asıl şeye götüreceğim, mevzuya götüreceğim yani.
Tamam.
Bunlar da, onlar da geldi, bunlar da geldi. Onlar da beyler geldi. Anlamadın mı?
Tamam Abdi abi sen ne dersin o?
Bunlar güzel da ona şey, ne derler ona? Orada yok da gidiyor ona.
Kamera çekiyor Abdi abi. <laughs>
Evet anlaşıldı başka isim söylemiyoruz.
Evet. Bunları sayfamızda paylaşacağız.
İnşallah.
Kanalımızda. Oh. Eyvah su almadım ben arabadan ya.
Yapmadın ha.
Nice almadım valla.
Ya oğlum sen ne yaptın?
Bak. Artık.